Arkadaşlar bugün arkadaşlar sonunda istediğiniz Joker sadık dost çekilişi sonunda açıklayacağım. <laughs> Bu çekiliş çok zor olacak galiba. <laughs> Çünkü 6 tane kişi katıldı. Aslında efsane sadece petlerini saydı ama petler de güzel yani. Neyse başlayalım, ondan onu aldım. Şurada <laughs> var mı var? Durun arkadaşlar, sileyim bunu ya. Ben bu ne? Ha tamam, 6 kişi var bir de. Tamam çevir bakalım kim kazanacak. Ben şok. Ben şok. Özlem ilk defa bir şey kazandı. Özlem benim eski takipçim olduğu için iyi oldu. Özlemcim, seni seviyorum. Yarın hediyeni vereceğim. Ve yarın hediyeni alacaksın. Seni sevgilerimle söylüyorum. Sevgilerimle Hümeyra. Özlem çok şanslı bir kızsın. <laughs> Artık belki hiçbir çekiliş kazanmayabilirsin ama benim çekilişimi kazandın. Benim çekilişlerimde hiç kazanamadın ama artık şans sizi kurdu. Vallahi bugün de benim için mükemmel bir gündü. Hermes'in 5. seviye yaptım. Çok güzel olmuştu. Neyse. Özlemciğim, seni çok öpüyorum. Seni çok seviyorum. Tamam arkadaşlar. <laughs> Mükemmel bir video bu. Özlemciğim, alta da PKX'de adını kodunu yaz. Diğer katılanlara çok teşekkür ederim. İlk defa benim kanalımda 6 kişi katıldı yani. Normalde 2 kişi ya da 3 kişi falan katılırdı. Şimdi 6 kişi olduğu için çok mutlu oldum. Bu arada bir tane tek boynuz partisi diye bir pet vardı. Onu da birisi kazanmıştı. Onu da ödülünü veremedim çünkü o yani veremedim. Onu da artık birkaç gün sonra ya da yarın falan veririm onun da ödülünü. Adam sen de istersen bugün ya da yarın ödülünü vereyim hemen PKX'e girip. Neyse. Hoşça kal ya da yarın vereceğim ya. Neyse. Hoşça kalın. Bu arada eğer mesela 2 tane ayıcığım olursa, mesela bir tanesi doğaycık, bir tanesi de neşeli ayıcık olursa doğaycığın çekilişini yapabilirim. Yani sizi çok seviyorum ama doğaycık için 100 abone falan <laughs> olalım. Çünkü doğaycık çok önemli.
Aslında Joker Sadık Dost çekilişini 100 abonede açıklayacaktım. Ama siz baktım 100 abone olamıyoruz. Sizin için kolaylık olsun diye 40 dedim. Ama doğaycık çekilişi falan yaparsam 100 abone de açıklarım. Bundan sonraki çekilişte ne olsun yani, yeni gelen petlerden birini mi çekiliş yapayım? Mesela yeni gelen bir tane kızıl panda ve unicorn vardı. Onlardan hangisine ya da iki ayaklı kapibara da olur. Hatta hani Kapover 80 elması alınan pet geldi. Onu da çıkışını yapabilirim arkadaşlar. Sizin için. Neyse arkadaşlar, o zaman ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşçakalın. Bu kanalda bu arada çekilişlerim bitmedi. Kazanamayanlar üzülmesinler. Selma falan diğerleri üzülmesin. Neyse o zaman ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşçakalın. Bay bay.